Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle köpeklerde pipet zehirlenmesi hakkında konuşacağız. Pipet zehirlenmesi, köpeklerin pire ve keneleri uzaklaştırmak için kullanılan pipetlerin yanlış kullanımı sonucu ortaya çıkan ciddi bir sağlık sorunudur. Bu videoda pipet zehirlenmesinin belirtilerini, nedenlerini ve tedavi yöntemlerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca pipet zehirlenmesini önlemek için alabileceğiniz önlemlerden de bahsedeceğiz. Umarım bu video köpeğinizin sağlığı için faydalı olur. Pipetler, köpekler için oldukça tehlikeli olabilen zehirli maddeler içerir. Bu maddeler, pire ve keneleri öldürmek için tasarlanmıştır. Ancak köpekler tarafından yutulduğunda ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Pipet zehirlenmesi, köpeklerin pipetleri yutması veya derilerine temas etmesi sonucu oluşur. Pipetler genellikle sıvı veya jel formunda bulunur ve köpekler tarafından kolayca yutulabilir. Ayrıca pipetlerin deriye temas etmesi de zehirlenmeye yol açabilir. Pipet zehirlenmesinin belirtileri, zehirlenen maddenin türüne ve miktarına göre değişebilir. Yaygın belirtiler şunlardır: salya akması, kusma, ishal, titreme, kasılmalar, koordinasyon kaybı, nefes darlığı, koma. Pipet zehirlenmesi acil bir durumdur ve hemen veteriner hekime başvurulmalıdır. Tedavi zehirlenen maddenin türüne ve köpeğin durumuna göre değişebilir. Yaygın tedavi yöntemleri şunlardır: kusmayı tetiklemek, aktif kömür vermek, sıvı tedavisi, ilaç tedavisi. Pipet zehirlenmesini önlemek için, pipetleri köpeklerin ulaşamayacağı yerlerde saklamak ve kullanırken dikkatli olmak gerekir. Ayrıca köpeğinizin pire ve kenelere karşı korunması için veteriner hekiminizle görüşerek uygun bir pire ve kene ilacı seçebilirsiniz. Pipet zehirlenmesi, köpekler için ciddi bir sağlık sorunudur. Bu nedenle pipetleri kullanırken dikkatli olmak ve zehirlenme belirtilerini bilmek önemlidir. Pipet zehirlenmesinden şüpheleniyorsanız, hemen veteriner hekime başvurun. Arkadaşlar, bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız: köpeklerde pipet zehirlenmesi. Pipetler, köpeklerin dış parazitlerle mücadele etmek için kullanılan etkili bir yöntemdir. Ancak, yanlış kullanım veya köpeğin pipet içeriğine karşı hassasiyeti durumunda zehirlenme riski ortaya çıkabilir. Bu nedenle, pipet kullanımı konusunda dikkatli olmak ve zehirlenme belirtilerini bilmek çok önemlidir.
Pipet zehirlenmesi, köpeğinizin sinir sistemini etkiler ve çeşitli belirtilere yol açabilir. Bu belirtiler şunlardır: salya akması, köpeğiniz aşırı salya akıtabilir. Kas segirmesi, köpeğinizin kaslarında segirmeler görülebilir. Titreme, köpeğiniz titreyebilir. Dengesizlik, köpeğiniz dengesini kaybedebilir ve yürümekte zorlanabilir. Nöbetler, köpeğiniz nöbet geçirebilir. Solunum zorluğu, köpeğinizin solunumunda zorluk çekebilir. Koma, zehirlenme şiddetli ise komaya girebilir. Eğer köpeğinizde bu belirtilerden herhangi birini görürseniz, hemen veterinerinize başvurun. Pipet zehirlenmesi acil müdahale gerektiren ciddi bir durumdur. Pipet zehirlenmesinin tedavisi, köpeğinizin durumuna ve zehirlenmenin şiddetine göre değişir. Veterineriniz köpeğinizin durumunu değerlendirerek gerekli tedaviyi uygulayacaktır. Tedavi seçenekleri şunları içerebilir: mide yıkama, zehirli maddenin vücuttan atılması için mide yıkanabilir. Aktif kömür, aktif kömür, zehirli maddenin bağırsaklardan emilimini önlemek için kullanılabilir. Sıvı tedavisi, köpeğinizin sıvı kaybını gidermek için sıvı tedavisi uygulanabilir. İlaç tedavisi, nöbetleri kontrol etmek veya diğer semptomları gidermek için ilaçlar kullanılabilir. Veterinerinizin talimatlarına uymanız ve köpeğinizin durumunu yakından takip etmeniz çok önemlidir. Pipet zehirlenmesi, köpekler için ciddi bir tehdittir. Bu nedenle, pipet kullanırken dikkatli olmak ve zehirlenme belirtilerini bilmek çok önemlidir. Eğer köpeğinizde zehirlenme belirtileri görürseniz, hemen veterinerinize başvurun. Umarım bu video, köpeklerde pipet zehirlenmesi hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızla düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.